Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz
Vekilim TV'den geliyoruz. Teşekkür ederim. Önümüzde seçimler var. Birçok seçim yaşadınız malum. Ne olacak şimdi? İzmir'de adayları tanıyoruz mu mesela?
Vallahi Doğu Perinçek'i tanıyoruz ikinci bölgeden. Başka Binali Yıldırım var AK Parti'den onu tanıyoruz. Fazla da tanıdığım yok yani.
Ne yapacağız peki?
Vallahi nasıl ne yapacağız?
Oyu kime atacağız? Derdimiz ne? Sıkıntımız ne? Ne istiyoruz adaylardan?
Vallahi oyu hayırlısı neyse ona vereceğiz. Siz söyleyemem nereye vereceğimi. Daha kararım kesin değil yani. <laughs> Ortada.
İnsanlar oyunu nereye attıklarını söylemekten çekiniyorlar.
Yo o açıdan değil yani. Daha var biraz daha zamanı var. Hizmet eden birine atacağız oyumuzu.
Hizmet eden birini atacağız.
Tabii.
Anladım. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ ol. Dayıcım sen bir şeyler söyleyecek misin?
Vallahi bir şey söylemeyeceğim. İşsizlik en alt safhada gidiyor şimdi. Başka bir şey yok.
Emekli misin?
Emekliyim. Emeklinin hali zaten perişan.
Yetmiyor değil mi emekli parası?
Yetmiyor. Ha, yetmiyor.
Ne yapabilirler?
Vallahi ne yapacak bakalım. Dinliyoruz projelerini dinliyoruz. Ne yapacaklar? Ki herkes bir şey atıyor, söylüyor. Bakalım dü- düşüneceğiz, taşınacağız. Vereceğiz birine gidecek. Yani.
Teşekkür ederim. Var mı abi şey?
Sağ ol bir şey söylemiyorum. Sağ ol.
Sağ olun, var olun. Var mı şey?
Yok.
Dayı sen?
Ben ne diyeyim işte söyledim. Geçen ce- cebini dolduruyor. Vatandaşı düşünen yok.
Vatandaş düşünen yok.
Yok.
Ve sizin oylarınızla gidiyorlar.
He? Ee, ben, ben vermedim bu adama.
Sağ olasın.
He, vermedim.
Sağ ol.
Bakalım kısmet bu sefer kime verecek?
Bu sefer kısmet diyorsun.
Bakalım buna kısmet ver. Kime verecek?